Kanal D'de hafta içi her gün ekrana gelen yemek yarışması Gelinim Mutfakta da diskalifiye heyecanı yaşandı. Seda Sayan'ın tüm yarışmacıların diskalifiye olduğunu dile getirmesiyle yarışmacılar gözyaşlarını tutamadı. Seda Sayan, bu Gelinim Mutfakta da bir ilk, diyerek alınan kararı duyurdu. Gelin ve kaynanalar, kovulduklarını öğrenince gözyaşlarına boğuldular. Gelinim Mutfakta'nın 1 Nisan 2021'de yayınlanan 674. bölümünde yarışmacılara 1 Nisan şakası yapıldı. Seda Sayan yarışmanın finalinde, yönetimin aldığı kararı açıkladı. Ünlü sunucu gelin ve kaynanaların hepsine kapıyı gösterdi. Bazı kaynanalar fenalık geçirirken bazıları, biz ne yaptık, diyerek gözyaşlarına boğuldular. Seda Sayan'ın yaptığı açıklamayı duyunca gelinler de ağlamaya başladı. Seda Sayan, sizden bunu hiç beklemezdim, deyince gelinler ve kaynanalar daha da yıkıldı. Seda Sayan, diskalifiye kararı aldık, deyip isim saymaya başlayınca gelin ve kaynanalar soğuk duş yaşadı. Seda Sayan yarışmada yer alan Esra Fatma Birinci, Aysun Nurten Kuşatan, Seda Nagehan Yılmaz ve Ayten Hatamova Gürüf Neriman Gürüf çiftlerinin hepsinin diskalifiye edildiğini söyledi. Yarışmacılar ne olduğunu anlayamadan kendilerine kapıyı gösterdi. Yarışmacılar, biz ne yaptık Seda Hanım, diyerek durumu açıklamasını istediler. Seda Sayan tansiyonu daha da yükseltti ve sonunda, 1 Nisan şakası, diye bağırdı. Gelin ve kaynanalar bu kez sevinçten ağladı. Kayınvalidelerden biri ise, böyle şaka olur mu ya, diyerek fenalık geçirdi.